Ha, Kızılcahamam'ın şuraya kadar öküz gütmeye geldiğimi biliyorum.
Bura...
Şeyin gücüyle çektik mi Ahmet'in?
Mustafa şeyin Oktay Başkan'ın evi var mı Kızılcaören'de?
Öyle.
Herhalde bu gidiş olacak. Bizim yerimize bu satıyor köyü. Biz beceremedik. <laughs>
Ha şu kömürlü şey şurası benim.
Oktay'ın evi. Evet. Oktay'ın evi.
Evet, bunlarınki kömürlük olsun diye ahiret.
Oktay'ın evi burası.
Çok güzel tüfek şey yapmış şey bak.
Ahmet kim lan? Biz tanımıyoruz Ahmet.
Eniştemiz.
Siz şimdi Kenan'ın oraya uğrayacak mısınız?
Kızı tabii uğrayacak. Evet, neyse buradan yavaş yavaş bizim
Dün çocuk fırladı arabanın önüne burada biliyor musun abi?
Doğru mu? Mustafa ben burada biraz durayım, siz gidin.
Türkiye savunma harcamaları
Çok beklersiniz.
Lan ne çok bekleme.
yok yok ben dedim.
Yok on dakika.
Yok ya yok yok bir selam vereceğiz konuşacağız.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam o kadar. Fazla yok.
Bir çakıl daha kum istediklerinde yolla diyeceğiz başkanım.
Haydi iki sohbet yok.
Yok canım. Sohbet edilmez belediye başkanıyla. Alışveriş ticaret yapılır.
Adam, adam,
Ticaret yapmadığımıza göre selam verip gidilir.
Olur yani.
adam meşgul zaten, telefon açıp bilgisiyle konuşuyor. Kaymakama gitsen imzalatsan falan falan falan. Yani Kızılcaören'in içinden geçiyoruz. Adresini aldım abi. Haber al. O Hamza'nın eski yerini yapan adamın adresini aldım. İstanbul'da. Öğretmenler okulu. Burası ne biliyorsun?
İmam Arası okulu bura.
Okullar çok güzel.
Kızılcaören Belediyesi.
Evet. Belediye başkanına ziyarete gidiyoruz.
Bırakıyorum.
Kızılcaören Belediye Başkanı'na mı uğrayacağız?
Efendim onlar
Geldim haberler olsun.
Şu anda Kızılcaören Belediyesi'ne girmek üzereyiz. Burada zannediyorum başkanın arabası. Kızılcaören Belediye Başkanı'nın arabası. İtfaiye araçları. Belediye binası. Kızılcaören Belediye binası. Başkanı ziyarete gidiyoruz. Tabii ki içerideyse. Lojmanlar.
Sağlık Ocağı. Evet, başkanlıktayız. Evet, şu anda Kızılcaören Belediye Başkanı Sayın Kenan Bey'in makamındayız. Kendisiyle dernek başkanımız Oktay Karaca ve Mustafa Yılmaz birkaç cümlelik sohbet edecekler. Biz de görüntüyü alacağız. Buyurun, evet.
Teşekkür ederim. Şimdi Kızılcaören'in eski haliyle yeni haline kıyaslamak mümkün değil. Kızılcaören'e e, belediye başkanı olduğum andan itibaren yaptığımız incelemelerde bizim çok büyük sıkıntılarımız vardı. Bir defa personel sıkıntısı had safhada, araç gereç sıkıntısı had safhada, borç, e, esnafa olan borçlar vardı. Bir de emekli sandığı ve S S K'ya olan borçları var. Şimdi bunları topladığımız zaman aşağı yukarı bir altı yüz yetmiş beş milyarın üzerinde bir borç olarak biz devraldık. Bu borçlarımızın biz esnaf borçlarını e, bitirdik. S S K borcu bitti. Emekli sandığı kesinlikleri e, borcu İller Bankası'ndan gelen istikaktan kesilmesi devam ediyor. Aşağı yukarı bir oraya seksen beş milyara yakın bir borcumuz kaldı bizim. Bir de e, biliyorsunuz biz buraya geldiğimizde kepçemiz yoktu. İş makinesi en önemlisi oydu. Bir iş makinesi, bir hizmet aracı, bir e, çöp aracı e, satın almak suretiyle bu sıkıntılarımızı aşağı yukarı hafiflettik. Bunun dışında bir itfaiye kazandık. Yeni bir itfaiyemiz var. Onu aldık. İhate duvar kalıpları, efendim bordür kalıpları, onun dışında e, harç makinesi. Bu sıkıntıydı. Bunları da hallettik. Ondan sonra biz işlere koyulduk. Bu işlerin içerisinde Kızılcaören'de aşağı yukarı yirmi yedi bin metrekare parke döşedik.
Altyapı tamamlandı. E, Karabalçık bölgesinde e, bir kanalizasyon sıkıntımız vardı. Onu üç kilometre falan dışarı çıkartmak suretiyle yeniden döşedik. Poset çukurlarını hazırladık. Onu devreye soktuk. O sıkıntımız da bitti. Ee, onun dışında e, sekiz yüz tonluk iki tane sulama havuzumuz yukarı bölgesinde. Onlar da devreye girdi, tamamlandı. E, mezarlık sıkıntımız vardı bizim en çok sıkıntı çektiğimiz. Mezarlığımızı beton e, duvar içerisine almak suretiyle Tokat'ta, Tokat il dahilinde ilk defa olmak suretiyle beton mezar sistemine aynı Ankara gibi imarı geçtik.
Katlı mezarlık.
Efendim?
Tek kat mı katlı?
Tek kat beton abi.
Evet.
Kapak, beton kapakları var. Kaldırıyorsunuz. Cenaze defnedildikten sonra beton kapakları üzerine konuyor. Ve e, mezarı da hemen mermerini de yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok.
Evet, anladım.
Bilahare de yapılabilecek şekilde dizayn ettik. Şu anda da otuz mezara yakın e, hazır mezarımız var. Definlerin haricinde. Gasılhane yaptırdık. Morgumuz var. O da benim dönemimde yapıldı. Yemekhane benim dönemimde açıldı. Ee, biz bu hizmetleri tabii e, şeylerle, İller Bankası'ndan gelen gelirlerle yürütmemiz mümkün değil bizim. Bunu en çok e, proje üretmek suretiyle e, yardım sağladık. on dokuza yakın projemiz var bizim. on altısına yardım aldık. Üçünü de bekliyoruz. E, bunun dışında da en büyük bizim e, projelerimizden bir tanesi arıtma. Onu Çevre Orman Bakanlığı'na verdik. Bir de büyük bir parkımız var. dokuz dönüm arazi üzerine yapılacak projesi çıktı. O da Devlet Planlama Teşkilatı'na verildi. Onların dışında e, Kızılcaören'de e, altyapıda noksanlıklar vardı. Onları tamamladık. Alyanlı ve Karabalçık mahallelerimize de parke döşemesi yaptık. Onlar da bitti. Ufak tefek bir şeylerimiz var. Parke durumunda.
Başkan, anladığım kadarıyla bize fazla soruya bırakmadın. Hepsini hem sormadan hem sorup hem cevapladın. Peki şunu söyleyeyim. Bu, e, size önceki haliyle son halini belgelediniz.
Evet.
Halka inip anlatabiliyor musunuz? Halka önceki hali bu.
Şimdi halk toplantılarında e, bunları defalarca söylüyorum. İstanbul, Ankara ziyaretlerimde hemşerilerime de bunları aktarıyoruz. Daha doğrusu biz e, meclisimizde almış olduğumuz e, yapılacak beş ile yaydık zaten biz yapacaklarımızı. Bu beş yıl içerisinde hangi yılda neler yapılacağı meclisimiz tarafından kararlaştırılmış olup bunların hepsini tek tek gerçekleştirdik ve e, bizim aşağı yukarı gerçekleşme durumu yüzde yüz. Bir sıkıntı yok.
Evet. Peki başkanım.
Özellikleri de öyle mesela.
Müsaadenizi isteyelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık. Şöyle
Evet.
memnun oldum.
Sunuyorum.
Görüşmek üzere.